28. Pencere. Ve min âyâtihi halkus semâvâti vel ardı ve ihtilâfu elsinetikum ve elvânikum inne fî zâlike le âyâtin lil âlemîn. Göklerin ve yerin yaratılışı ile dillerinizin ve renklerinizin farklılığı da onun ayetlerindendir. İlim sahipleri için elbette bunda deliller vardır. Rum Suresi 22. Şu kainata bakıyoruz, görüyoruz ki hüceyrat-ı bedenden tut da mecmu aleme şamil bir hikmet ve tanzim var. Hüceyrat-ı bedene bakıyoruz, görüyoruz ki mesalihi bedeni gören ve idare eden birisinin emriyle, kanunuyla o küçücük hüceyrelerde emniyetli bir tedbir var. Mideye nasıl bir kısım rızık iç yağ suretinde iddihar olunup vakti hacette sarf edilir. Aynen o küçük hücrelerde de o tasarruf ve iddihar var. Nebatata bakıyoruz. Gayet hakimane bir terbiye, bir tedbir görünüyor. Hayvanata bakıyoruz. Nihayet derecede kerimane bir terbiye ve iaşe görüyoruz. Kainatın erkan-ı azimesine bakıyoruz. Mühim gayeler için haşmetkerane bir tedbir ve tenvir görüyoruz. Alemin mecmuuna bakıyoruz. Muntazam bir memleket, bir şehir, bir saray hükmünde âli hikmetler, gali gayeler için mükemmel bir tanzimat görüyoruz. 32. sözün birinci mevkıfında izah ve ispat edildiği üzere bir zerreden tut ta yıldızlara kadar zerre miktar şirke yer bırakmıyor. Öyle birbirlerine manen münasebetdardırlar ki bütün yıldızları musahhar etmeyen ve elinde tutamayan bir zerreye rububiyetini dinlettiremez. Bir zerreye hakiki Rab olmak için bütün yıldızlara sahip olmak lazım gelir. Hem 32. sözün ikinci mevkıfında izah ve ispat edildiği üzere semavatın halk ve tesviyesine muktedir olmadan beşerin simasındaki teşahhusu yapamaz. Demek bütün semavatın Rabbi olmayan bir tek insanın simasındaki alameti farika olan nakş-ı semaviyi yapamaz. İşte kainat kadar büyük bir pencere ki onunla bakılsa Allahu haliku kulli şeyin ve hu ala kulli şeyin vekil ve hu megalidus semavati vel ard. Allah her şeyin yaratıcısıdır. O her şey üzerinde hakkıyla görüp gözeticidir. Göklerin ve yerin tedbir ve tasarrufu ona aittir. Zümer suresi 63 ayetleri büyük harflerle kainat sayfelerinde yazılı olduğu akıl gözüyle de görülecek. Öyleyse görmeyenin ya aklı yok, ya kalbi yok veya insan suretinde bir hayvandır.